Merhabalar. Bugün sizlere uzaktan eğitim için alternatif programlardan bir tanesi olan Google Classroom'u tanıtacağız. Google Classroom'un değişik programlarda yanında bunun da kendine özgü bir takım değişik katkıları var. Ben e, diğer programlardan da kullanıyorum. Bunu da kullanıyorum. Mesela Zoom'u kullanıyorum ve Zoom'un yanında bunu da kullanıyorum. İkisinin amaçları birbirinden farklı. Bunu şimdi e, bunun için ne yapmak lazım? Önce bir kere bir Gmail adresi almak lazım. Gmail adresi aldıktan sonra hemen sayfayı açtığım zaman şu gördüğünüz gibi üst kısımda bizim bir kutucuk var. Bu kutucuğu bizim tıklamamız gerekiyor. Şuradaki kutucuğu. Evet, gördüğünüz burayı e, tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra bize birkaç alternatif sunacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda aşağı doğru indirdiğiniz zaman Google Classroom'u göreceksiniz. Şurada. Bundan sonraki girişlerde de burayı kullanacağız. Burayı tıkladıktan sonra size şöyle bir ekran gelecek. İlk başladığınız zaman böyle bir ekran gelecek. Hemen şurada bir artı işareti var. Bu artı işaretini tıkladığımız zaman size iki soru soracak. Bir e, sınıfa katılmak mı istiyorsun ya da sınıf mı oluşturacaksın? Biz ilk kez kullanacağımız için biz sınıf oluşturacağız. Sınıf oluşturduktan sonra sonra bize şöyle bir soru soruyor. Okulda öğrencilerle Classroom kullanıyor musunuz? Kullanıyorsunuz veya kullanmıyorsunuz. Kullanıyorsanız burada e, Suite for Education diye bir şey var, seçenek var. Onu kullanın diyor. Ben kullanmıyorum seçeneğini tıkladım ve devam ediyorum. Daha sonra şimdi size sınıf adı soruyor. Sınıf adı ne istersen, isterseniz gerçek bir ad verin, isterseniz böyle takma bir isim kullanın, afacanlar vesaire vesaire. Mesela biz üç C diyelim, üç C diyelim, bölümü ilkokul konusu veya vesaire oraları istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Şimdi oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra tabii bu kısa da olsa bir vakit alıyor. İlk kez sınıfı oluşturuyorsunuz. Ben e, başka bir şey e, sınıfta oluşturdum. Orada, biraz sonra onu göstereceğim. Bu ilk aşamayı hani e, rahat oluşturulsun diye bunu yazdım. Burada öğrencilerinizi davet edin diye böyle bir ekran geliyor. Evet, şimdi Sınıf oluşturun, sınıf planlayın, öğrencilerin yayınlarını takip edin. Daha sonra sınıf çalışmaları var. Burada oluştur kısımlar var, kişiler kısmı var. Şimdi kişiler kısmında iki seçenek var. Öğretmenler veya öğrenciler. Şimdi eğer sizin sınıfınıza birden çok öğretmen giriyorsa, ki ikinci sınıftan itibaren bu muhtemel, o öğretmenleri, bakın hemen öğretmenler hanesinin şuraya öğretmeni davet edin diyor. Burada öğretmenin e-postasını istiyor. Tabii yine Gmail olmasına yarar var. Birden fazla istediğiniz kadar öğretmen ekleyebilirsiniz. Öğretmen eklerseniz her öğretmen kendi alanıyla ilgili sınıfa çeşitli çalışmalar ekleyebilecek. Daha sonra bakın şurada öğrenciler var. Öğrenci ekle diyor. Fakat şimdi size bir şey, e, burada bir şeyi hatırlatalım. E, unutmamamız gereken bir şey var. Şurada bakın size bir sınıf kodu veriyor. Gördünüz mü? Bu sınıf kodunu dünyanın neresinde olursa olsun girerek, öğrenci girerek sınıfa girebilir. Tabii ki siz ekleyeceksiniz. Öğrenci de bu kodu kullanarak sınıfa dahil olacak. Bu kodu bir kez girecek. Girdikten sonra öğrenci zaten otomatik olarak alacak. Şimdi bu bu bölümü, bu ilk giriş bölümünü kapatıyorum. Biraz e, şimdi ondan sonra kendi sınıfımızdan yaptığımız uygulamalarla ilgili örnekler vereceğim. Şimdi sizlerle Google Classroom'u tanımaya devam ediyoruz. Şimdi e, ben daha önceki sınıfımda yaptığım çalışmalarla ilgili bazı gösterimleri bulunacağım. Şimdi ne yaptık? Yine buraya tıkladık ve e, Google Classroom'a tıklıyoruz. Ben kendi sınıfıma gireceğim. Daha önceki sınıflarımda yaptığım çalışmalara bazı örnekler vereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir ekran geldi. Burada işte dört C sınıfı, işte gördüğünüz gibi kırk iki öğrenci var. Sınıfa tıkladığımız zaman sınıfımızın ekranı geliyor. Bu ekranı şurada fotoğraf ekle ile istediğiniz görüntüyü oraya koyabilirsiniz. Bu bizde e, birinci sınıfta yaptığımız bir çalışmanın örneği. Hemen sınıfın şurada tarafında bir e, ok ile göstermeye çalışayım.
Sınıf kodu var. Şurada. Sınıf sınıf kodunda daha önce de söylemiştik. Sınıf öğrenciyi ekliyoruz. Öğrenciye eklediğimiz öğrenciye bu kodu veriyoruz. Yani sınıftaki bütün öğrenciler bu kodla girecekler. Kodu bir kez girdikleri zaman zaten daha sonra da buna ihtiyaç kalmıyor. Şimdi devam edelim. Biz şunu alalım. Burası bizim genel akış sayfamız. Buraya istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Ve ekledikten sonra isterseniz öğrenciler altına yorum yazabilirler. Şu kısımdan hemen şurayla ilgili bir şey hatırlatayım. Şimdi burayı sınıfınızla ilgili bir şey paylaşın diyoruz. Şimdi kim kim görsün? Eğer belli kişilerin görmesini istiyorsanız orada öğrencileri seçeceksiniz. Hangi öğrencinin görmesi istiyorsunuz? Eğer bütün öğrencilerin görmesini istiyorsanız burada bütün öğrenciler seçeneği var. Onu öylece kullanabilirsiniz. Yani vereceğiniz çalışmayı bazı öğrencilere de verebilirsiniz. Bütün öğrencilere de verebilirsiniz. Burada böyle bir alternatif sunuyor. Şimdi buranın da bir e, ayarları var tabii. Bur Şimdi önceden ben e, bunu açık bırakmıştım. Burası öğrencilerin e, hani WhatsApp'ta yazıştığı bir grup haline geldi. Ondan sonra ben e, öğrencilerden bunu yapmamalarını rica ettim. İsterseniz bunu sadece kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Yani bur buradaki e, genel görünümü sadece öğretmen paylaşsın da yapabilirsiniz. E, öğrenciler paylaştığı zaman bir günaydın yazıyor. O hep bütün kırk iki öğrenci, kırk iki öğrenci de günaydın yazıyor. Dolayısıyla mailinize ya da o, şey dışındaysanız, hani bilgisayar başındaysanız mailinize sürekli birilerinin yorum yaptığı mesajı geliyor. Bunu e, isterseniz engelleyebilirsiniz. Şimdi buraya bir şey yazdığınız zaman eğer onun bir eki varsa, bakın şurada ekle yazıyor. Burada bakın e, nereden ekleyeceksiniz? Google Drive'dan mı ekleyeceksiniz? Ya da bir e, bağlantı mı paylaşacaksınız? Dosya mı paylaşacaksınız? Yoksa YouTube'dan bir şey mi paylaşacaksınız? Bunların hepsi burada yazılı. E, çok kolay. Bağlantı paylaşacaksanız hemen bağlantının linkini buraya yazıyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Veya YouTube'dan dosya istiyorsanız dosyayı soruyor size işte nereden alacağınızı. Onu şey yapıyor. Veya YouTube'dan linki paylaşıyorsunuz. Ben hemen şurada size bir link göstereyim. Mesela bu benim YouTube kanalımda şey fazlalık problemleriyle ilgili linki eklemişim buraya.
Hemen açtığımız zaman e, videoyu ekleyebilirsiniz. Mesela e, şeyde e, E B A'da falan bu tür şeylere izin vermiyor. Burada izin veriyor. İsterseniz buradan bir şeyi, e, videoyu paylaşabilirsiniz. Veya e, biraz önce dediğimiz gibi linki paylaşabilirsiniz. Burada e, bunu böyle bir avantajı var. Öğrencilerle videoyu durdurup video üzerinde konuşabilirsiniz. Evet, e, yeniden e, sınıfa girelim. Şimdi e, başka yönlere bakalım. Şimdi e, akışı, akışta, şimdi e, akışta genel olarak mesela ödev vermişiz, Word sayfası vermişiz. Sağlamalarını yapalım demişiz. Gördüğünüz gibi böyle bir çalışma eklemişiz. Ee, sizler de bu tarz şeyleri verebilirsiniz. Çocuklar, öğrenciler arkalarına şeyler yazıyor. Dosyanın türü önemli değil. Word, P D F vesaire, JPEG falan bunlar çok da şey değil. Mesela beşinci sınıf birinci dönem birinci Türkçe sınavı soruları. Yani bunlar e, değişik değişik. Mesela ödev ödev verebilirsiniz. E, veya işte e, bununla ilgili bir bilgiler vermişiz. İşte cevaplarını şöyle şuraya gönderin vesaire. Mesela e, bununla ilgili şeyler ekleyebilirsiniz. Sınıf çalışmalarında, şimdi sınıf çalışmalarında bakın oluştur kısmı var şurada. Oluştur kısmına tıkladığınız zaman istediğinizi oluşturabilirsiniz. Test mi, şey, ödev mi, test ödevi mi, soru mu, materyal mi, yayını yeniden kullan. Bu bence Google Classroom'un en önemli şeylerinden bir tanesi. Bu. Daha önce kullandığınızı tekrar etmek isterseniz yeniden alabilirsiniz. Hatta sildiğiniz şeyleri bile tekrar geri alabilirsiniz. Mesela soru oluşturuyorsunuz. Burada bir soru oluşturuyorsunuz. Bu soruya göre talimatlar ekliyorsunuz. İşte ekleyeceksiniz. İşte burada sorunun çoktan seçmeli mi, kısa cevaplı mı olmasını istiyorsunuz. Bunları da belirtiyorsunuz. Bu çok önemli bir avantaj. İşte kimin için? Öğrenciler için e, mouse'un imlecini görüyorsunuz. İşte toplam kaç puan? Toplam yüz puan. Teslim tarihini ekliyorsunuz buraya. E, Şu an için teslim tarihi yok. Teslim tarihini şu, şuradan bakın e, mesela yarın dedik veya işte isteğe bağlı. Ee, öğrenciler birbirlerine yanıt verebilirler. Bu e, mesela bazen e, akran dayanışması oluyor. Bir soruyu öğretmene sormaktansa birbirlerine sorup bunu üzerinde konuşabiliyorlar. Bu da e, iyi bir seçenek.
Şimdi e, mesela biz burada birçok şeyi yapmışız. Bunları da tıklayarak mesela soru oluşturmuşum. E, soruda e, soru ne diyor? Çevremizi nasıl korumalıyız? Çocuklardan bunlara e, yorumları almışız. Mesela e, bazısı e, maddeler halinde yazmış. Evet, burada Google takvimine ekleme yapabilirsiniz. Evet, e, burada isterseniz öğretmen ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar öğretmen ekleyebilirsiniz. Bu o, öğretmen arkadaşların dediğimiz gibi tabii e, davet ediliyor. Öğretmen arkadaşımızın da daveti kabul etmesi gerekiyor. O kabul ettikten sonra istediği şekilde e, buraya ekleme yapabilir, dosya ekleyebilir. Öğrencileri demiştik. Öğrenci ekler. Burada ekliyoruz. Bakın, kabul eden öğrenciler gördüğünüz gibi bunların şeyleri e, yazıyor. Evet, e, bu, bu sayfayı da böylece geçiyoruz. Kişiler dedik. E, notlar. İstediğiniz şekilde bunu e, kullanabilirsiniz. Burada e, biz şurayı bir e, silelim. Tamamlayan öğrencilerin aldıkları notlar ve e, burada çok güzel istatistikler de sunuyor. O e, istatistikleri kullanarak eğitim planlamaları yapabilirsiniz. Burada bir şey hatırlatalım, unutmuşum. Şurada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına baktığınız zaman e, orada zaten ilk girişteki kısımlar da oluyor. Burada şeyler var. E, sınıf kodu var. Sınıf kodu yukarıda da var. Görüntüle, kopyala, sıfırla, devre dışı bırak bölümler var. Buna e, böyle kalmasında yarar olduğunu düşünüyorum. Şimdi akışta e, şimdi şöyle bir şey var. E, öğrenciler içerik yayınlayabilir ve yorum yapabilir. Biraz önce e, bahsetmiştim. Hani birisi günaydın yazıyor, diğer bütün hepsi günaydın yazıyor. Mailinize kırk iki öğrenciniz varsa kırk iki tane mail geliyor. Eğer bunu e, olmasını istemiyorsanız e, bu bunu seçme, mesela öğrenciler yalnızca yorum yapabilir e, seçtim ben. E, öyle bir sorunla karşılaştım. E, yalnız öğretmenler içerik yayınlayabilir veya yorum yapabilir. Böyle de bir e, bölüm var.
Hangisi size uygunsa onu e, yapabilirsiniz. Akıştaki sınıf çalışmalarıyla ilgili bir bölüm var. Bildirimleri gizle, ekleri ayrıntılı göster diye bölümler var. E, not hesaplama ile ilgili bir bölüm var. Burada e, genel not girişi, tam puan, e, toplam puanı, kategoriye göre ağırlıklı seçenekleri var. Hangisini isterseniz e, kendi e, sınıfınıza uygun olarak bunları seçebilirsiniz. Şimdi e, tabii birçok alternatifin içerisinde bu da bir alternatif. E, yararlı olacağını düşünüyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.